Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'dayız. Tabii arkadaşlar, Toca Boca'nı ben güncelleyemiyordum. Onun için şu an annemin telefonuna yükledim ve sizlere gösterdim. Neden kendi telefonun yoktu onu yüklemiyorsun? Arkadaşlar, benim telefonum şu anda yok. Maalesef yok benim telefonum. Bu arkadaşlar sizlere güncellemede açık olan yerleri göstereceğim tabii ki. Bu arada arkadaşlar saç rengim yani doğal, sadece yani hilesiz olan yani böyle renkler, yani eski saç modelleriyle çok renkler uyumlaşmıyordu. Onun için bu saç modelini, yani saç rengini yapmıyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Alex de bu arada yanımda arkadaşlar. Alex.
Ne?
Evet, Alex yanımda bu arada arkadaşlar. Ve burası aşırı güzel. Zaten ben Toca Boca'nın yani hayranı olduğum için Toca Boca'nın her yerini ezbere belki biliyorumdur. Neyse. Öncelikle arkadaşlar şimdi Alex'in karakterini yapıyoruz ve bu arada yeni gelen saç modelleri, yani güncelleme ile birlikte gelen saç modelleri aslında çok güzel. Olsun mu bu? Tamam. Şöyle saç modelleri var. Bir de kızlar için bu böyle. Aslında arkadaşlar benim istediğim saç modeli burada yok aslına bakarsanız. Neyse şurada da yani pek şey gelmemiş. Ve burada da normal yani. Şimdi giysilerden Alex istediğini giydirecek. Ne istiyorsun Alex? Alex buldu. Yani uyumlu olarak bu çok güzel. Şimdi başını zaten başında var zaten, boşver. Evet, Alex burada. Ben de buradayım. Albert'le karıştırmayın ha Alex'i. Hatta arkadaşlar buralar açık şu an için. Sonra burası açık. Sonra buradan ayda arkadaşlar burada şey gelmemiş. Yani o büyük havuz yeri var ya, ismini unuttum. Ezbere biliyordum. Neyse şuralar var, şu iki yer konser yerleri. Arkadaşlar hepsi yerinde ve yeni ev geldi diye sorarsanız maalesef gelmemiş. Evet arkadaşlar, güzel bir yer. Ay bu çok güzel ya aslına bakarsanız. Evet arkadaşlar burası siz de yüklemek oluyormuş. Bir dakika, ben yüzmeye gittim Alex. Bir dakika, ben niye yüzmüyorum? Ha, çünkü deniz üstünde değilim. Ha tamam, deniz üstünde olursam. Şöyle bir... Neden yüzemiyorum? Neyse boş verin. Hiç hilesiz oynamadım zaten. Sonra burada zaten herkes biliyor. Bunlar falan. Neyse çıkalım.
Sandık.
Alex sen ne yiyorsun? Muz. Bana niye almadın? Oh bir güzellik.
No.
Neyse arkadaşlar, son olarak şuraya geldik. Alex'in elbiselerinden görüyoruz. Aa buna bak. Neyse boş ver. Aa bunlar çıkıyormuş ya. İyiymiş.
Ben bir dakika bir dakika. Ben elbise çiğince oldu.
Neyse be arkadaşlar, sonra burada çok güzeller ya. Hatta bunlar en çok bayıldıklarım arkadaşlar, şuradakiler.
Ben yüzme, burada yüzmek oluyor mu?
Orada balıklar yüzüyor. Sağ ol.
Ha.
Vay, ben ilk defa görüyorum. Ne de olsa Tokatuberlar hiç göstermiyorlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yani öyle şeyler. Ne?
Kurcalamam gerek.
Evet evet, bunu biliyoruz biliyoruz. Bir dakika, yılan nerede? Yılan. Yılan nerede? Burada. Yılanı koyuyoruz buraya. Tata. Oynuyorlar. Evet, oynattığımıza göre artık gidebiliriz. Aa, ama sen çok tatlısın şirin şey. Dur kafamda. Tamam, gittik arkadaşlar. Alex de bunu aldı. Valla Alex'inkisi çok minik ve güzel. Aa, annesi burada. Ama annesinden ayırmayacaksın değil mi? Hiç. Ayırdı bile. Evet arkadaşlar, şu anda buradayız. Aa, ben milkshake istiyorum. Milkshake. Çıkar bakayım. Tata. Sen ne istiyorsun?
Bakayım. Ne var?
Bubble tea de var. Bubble tea içmezsem olmaz.
Ben de.
Aa, hangisini? Kırmızı al sen de. Ay. Şu an şunu bırak.
Kafamda oturamıyor mu?
Yok sence sen benim gibi bir şey takmadın. Neyse atalım. İç. At. İç sen de. İçsene oğlum. İç. At. Tamam. Şimdi burada tabletler var.
Robotu kurcalayacağım.
Al tablet.
Oğlum.
Aa, bunu da yiyeceğim. Bunu da yiyeyim hatta.
Oğlum her şeyi sömürdüm be. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Oğlum.
Daha çabuk gidiyorlar.
Dayan dur. Oley.
Ne ister misin sen de bunu ye? Yo, karşıya götür. Neyse arkadaşlar, buraya da kurcaladık.
Hayır hayır. Ben bir şey daha kurcalayayım.
Arkadaşlar bu arada bunu bilmeyen ya nerede ya? Nerede? Burada bir yerde şey vardı. He. Burada bir yerde gizlilik bu şey vardı. He bak bu. Bunu yapıyoruz şimdi. Evet. Üçgen, üçgen. Biz aslında Emma'da zaten hileli olduğu için biz Emma ile yapıyorduk. Tata.
Oley. La.
Ben maviyi götüreceğim ama sen maviyi istiyorsun değil mi?
O ne?
Işık şöyle. Ya bu mavi değil ki, ben bunu götüreceğim. Sen de sarıyı götür. Neyse arkadaşlar.